Amore. Dai. Ah. Ah, bu patate. Hmm.
Arkadaşlar yayın kesildi, bilmiyorum. Düzeldi mi?
Düzelmedi bence. Burada televizyondan bir daha mı açman lazım? Ha, burayı bir daha açman lazım.
Aynen, tekrar açmamız gerekiyor.
Çık. Hı, hı, hı.
Vallahi arkadaşlar yayın gitti. Kusura bakmayın, sistemin telefonu iPhone olduğu için oluyor böyle sıkıntılar. Evet. Arkadaşlar yayın gitti. Bilmiyorum şimdi bağlandık mı?
Gel gel, nereye gidiyor? Vereceğim patatayı al. Hı. Hı.
Anlamıyorum, benim telefonda hala bağlanamadım. Merhaba. iPhone oldu. Arada sırada böyle bildirim geliyor. Kapanıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın.
No, ateş bazen ayarlarını oynamış olabilir.
Ama telefonda mesajlar hep geçti. Göremedim. Şöyle bir bakayım bir saniye. Devrim Hanım bağlantı koptu sanırım. Aynen. Kusura bakmayın. Merhaba. Kimse yokken yazayım. Sonra kaçayım. Sinem Hanımcığım siz geldiniz. Tekrar merhaba. Çok hamaratsınız. Çok teşekkür ederiz. Bunda yayında ama televizyonda dondu. Aynen tele, telefonda yayında, televizyonda ben de göremiyorum. Hamaratsınız lütfen. Değerinizi mütevazılıkla kapatmayın. Aynen. İsmet abi selam olsun. Ha, kusura bakmayın yayına sorun oldu. Sinem de bu arada ateşin <laughs> altını değiştiriyor. Bu arada kaçamak yaptı da. Hazır telefon, televizyon kapanmış gene dedi.
Evet. Tamam. Telefondan da geldik. Benim internet koptu sandım. Yok, sıkıntı Sinem'in telefonunda. <laughs> Yayın, kanalda iki yayın görünüyor. Vallahi öbür yayını biraz sonra sileriz herhalde. Canlı yayını yaptıktan sonra kapandığı zaman herhalde canlı yayın e, video olarak kalıyor mu acaba? Nasıl olur bilmiyorum.
Kalsın istersen, elleme.
Pek bilmediğimiz için bir şey diyemiyorum şimdi. Sinem arkadaşlar şimdi gelecek. Ateşin altını değiştiriyor. Ateşin bugün maşallahı var. <laughs> Canlı olarak görünüyor. Onu demek istedim. Ee, valla
Herhalde o kapanmadı tam.
kapanmadı mı olsun. İki tane canlı yayın yapmış oluruz. <laughs>
Oluyor mu ki öyle?
Dilerseniz kalıyor demiş. Valla arkadaşlar bizim pek bilgimiz yok. Yani Bekir Çalışkan, Fransa'dan selamlar. Yeni takipçinizim. Eşimin sayfasından yazıyorum. Çok teşekkür ederiz. Fransa'ya selamlar. Fransa'dan bayağı izleyenimiz var. Taslaklarda kalıyor. Siz dilerseniz paylaşıyorsunuz. Valla siz bizden daha iyi biliyorsunuz. <laughs>
Atilla buraya gelir misin aşkım? Gel.
Evet, Sinem geri geldi. Evet.
Memnun musunuz? <laughs>
Valla sen söyle. Ben İtalya'da zaten ben çocuk küçüklüğümden beri İtalya'dayım yani.
Valla ben memnunum. Güzel yani. Sadece ailemi özlüyorum. Annemi babamı çok özlüyorum yani. Kardeşlerimi. Onlar burada olsa ben hiçbir sıkıntı yaşamam sanırım. Yani bence çok güzel bir yer yaşamak için İtalya güzel.
Ben de on iki yıl yaşadım Milano'da. Valla Milano'da helal olsun yaşayabildiyseniz.
<laughs> Evet, bayağı zor.
<laughs> Ben büyük şehirleri sevmiyorum arkadaşlar. Yani kalabalık olduğu için ben bana göre değil kalabalık yerler. Hoş geldiniz sana diyor galiba.
Ha, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
İtalya güzeldir. Aynı Türkiye gibi. Aynen. Hani ülkemiz çok güzel, İtalya da çok güzel, Türkiye'miz daha daha güzel.
Hmm, Travel on otuz beş sormuş. Modena'da yaşamak için iyi mi? İş için mi? Daha çok oradasınız. Ee, Yani buraya yerleşmişler. Buradayız ama burada iş imkanı da çok yani. Her herkes için iş imkanı çok olan bir yer.
Arkadaşlar Modena İtalya'nın belki de kalbidir yani, öyle söyleyeyim. Küç- Yani öyle çok aşırı büyük bir şehir değil Modena. Nüfusu herhalde iki yüz üç yüz bin civarı, bilmiyorum. Tahminen söylüyorum. Ama yani İtalya'nın bütün neredeyse ünlü firmaları Modena'da arkadaşlar. Yani hani Ferrari'si de burada, e, Maserati arabası da burada, ne bileyim.
Maserati. Balzamik sirkeler, şarap işte fabrikaları.
Yani bütün ünlü sirkeleri, şarapları, işte Parmigiano peyniri, ne bileyim yani.
O Parma şehri de buraya yakın Parma'da.
Ya burada da üretiliyor işte, çok kaliteli.
Hmm. Yani güzel bir yer. Öyle çok kötü bir yer değil ama hani böyle Roma Roma gibi, Floransa gibi bir yerde değil yani.
Yani iş için. İş için güzel.
Ama mesela yaşamak için size Carpi'yi önerebilirim. Carpi Modena'nın bir ilçesi ama kendi içinde çok böyle bir elegantlığı var. Güzel yani. Sanki böyle Modena'ya ait değil gibi. Carpi çok güzel. Hani internetten Carpi'yi biraz araştırabilirsiniz. Biz Carpi'nin meydanında mesela videolar çektik. Ama Carpi'de işte sosyal olarak da sürekli aktivite olan bir yer. Yani mesela her o meydana indiğinizde hafta sonları konserler oluyor, gösteriler oluyor. İşte ne bileyim orada tiyatrolar oluyor, operalar oluyor. Hani böyle e, kültürel olarak da bir şeyler var.
Yani
Mağazalar var, işte alışveriş yapacağınız yerler var. Orası çok iyi. Yani Carpi daha güzel yani. Modena'da orası da ama bizim yaşadığımız yere kırk kilometre falan uzak değil mi?
arkadaşlar zaten ben Karpiliyim yani. Karpi'deydik biz. Yani bu tarafta çalışıyordum ama senelerce Karpi'de oturduk. Sinem'le evlenince de mecbur bu tarafa taşındık. İşe daha yakın olabilmek için. Milano çok karışık. Vallahi Milano karışık. <laughs> Ondan sonra e, bence en iyi şehir Como. Yani Como'da iş imkanı olarak ne var bilmiyorum. O yüzden bir şey söylemeyeceğim ama doğal olarak gerçekten çok güzel.
Güzel. Evet.
Çok iyi bakacağız. Teşekkürler. İnsan nerede mutluysa her şehir güzeldir. Yani yani hani ekmek neredeyse insan da orada yaşıyor mecbur yani.
Ee, Evet Hatice Hanım öyle. Hem otomotiv sektörü de var, sanayi sektörü de var, gıda, her şey. Yani ne bileyim burada karton kutu fabrikası da var, oyuncak fabrikası da var mesela bu yol üstünde buraya gelirken. Her şey var yani. De, her, aklına gelebilecek her şey var yani.
Yani hani ünlü seramik firmaları hep bu Modena'nın ilçelerinde yani.
Hmm. Mirandola'da şey fabrikaları bile var mesela sağlık ürünleri ürün üreten.
Tabii canım, dünyanın her yerini yani böyle sağlıkla alakalı yani ne bileyim serumlar, şırıngalar falan yapan şirketler var.
Hmm.
Yani sanayinin gerçekten de e, kalbi denilecek bir yer yani Modena.
Evet Kenan Bey, yani bu birazcık bakış açısıyla alakalı bir şey. İnsan aslında nerede olursa olsun hani mutlu olmak birazcık bence insanın kafasında olan bir şey. Yani ya da bakış açısında, yani nasıl bakarsan öyle görürsün yani. Yoksa cennette de olsan yani eğer bir şeylerden memnun olmak istemiyorsan memnun olmazsın yani.
Devrim Hanım, turist olarak gezmek ile yaşamak ayrı. Yaşamak için öncelikle neleri düşünmek lazım.
Tabii tabii ki.
Yani
Tabii ki Devrim Hanım, işte bu konuda haklısınız. Yani hani yaşamak için ben de mesela Modena'yı tercih etmem yani. Mesela ben deniz olmayan bir yerde yaşamak istemiyorum. Ya da ne bileyim göl olabilir yani. Böyle suyu suyu bakmak hoşuma gidiyor yani. Su olan bir yer olsa daha güzel olabilir.
Amore bize arkadaşlar deniz sağ tarafımızda da sol tarafımızda da var. İkisi de yüz elli kilometre falan herhalde denizler. Sanayinin kalbi yani öyle diyebiliriz. Maaşlar düşük, yaşamda bu doğrultuda ucuz mu? Valla bu konuya Sinem cevap versin.
Gel buraya gel.
Yani çünkü
Buraya gel. Atilla buraya gel.
dünyada global bir değişim var arkadaşlar. Yani herkesi zorlayan bir ekonomik bir sistem var. Bilmiyorum nasıl oluyor ama yani hani bundan beş sene öncesinin İtalya'sı değil yani İtalya.
Valla ben geldiğimde korona zamanıydı. Tayfun dedi ki her şey neredeyse iki katı fiyatı oldu dedi. Bayağı zam geldi dedi her şeye. Ondan sonra işte bu Ukrayna Savaşı'yla beraber İtalya bayağı bir sarsıldı. Hatta bütün Avrupa sarsılmış olabilir çünkü birden enerjiye daha fazla para ödemeye başladık. Hani mesela birden faturalar yüksek geldi, bütün her şey gıda ürünlerine zam geldi falan. Sonrasında bazıları tekrar düştü fiyatları gıdalarda falan. Benzin, akaryakıt falan. Ama hala da evet ben geldiğim zamanki gibi değil yani. Geldiğim zaman daha iyiydi ama e, alım gücü olarak alım gücü hala iyi yani.
Ne oldu? Geliyor mi? Tamam.
E, Mesela işte mesela ev video çektik ya doksan beş bin euroya ev aldık diye. Mesela o videoyu biz Modena'nın merkezinde alsaydık yüz elli bin euroya da ev bulurduk yani orada da. Hani maaşlar düşük, gelirler düşük ama alım gücü de bence iyi yani. Süt bir euro, ne bileyim un elli kuruş, şeker bir yirmi beş, bazen bir euro bir kilosu. Pirinç iki euro falan, bir buçuk euro, iki euro kilosu yani. Ne bileyim gıda ürünlerine tavuk, eğer hani böyle marketlerden falan, İtalyan marketlerinden tavuk et falan alsanız onlarda indirim oluyor, daha ucuz oluyor. Yani beş altı euroya tavuk falan alıyorsunuz. Bilmiyorum. Yani bence ekonomisi çok kötü değil. Alım gücü var yani ama eskisi gibi de değil. Daha iyiydi.
Evet Rabia Hanım, maaşlar düşük ama yaşamda bu doğrultuda diğer Avrupa ülkelerine göre düşük. Ucuz yani. Yani dışarı çıkıp bir kahve içseniz bilmiyorum mesela başka bir Avrupa ülkesinde ne kadardır ama burada mesela iki kişi kahve içerseniz en fazla üç buçuk euro verirsiniz yani.
Normal kahve.
Yani cappuccino da içsen üç buçuk euro verirsin. üç altmış verirsin, üç buçuk verirsin.
Aynen. Aynen. dört euro uygun cappuccino.
Yani öyle. Yani pahalı değil. Ya da bir tane brioche alsan, marketten alsan elli kuruşa alırsın. Barda yersen ona da bir buçuk euro verirsin. Yani pizza beş altı euro dışarıda yersen. Döner beş euro, altı euro, dört euro falan dışarıda yersen. Yani çok pahalı değil İtalya.
Döner dört euro değil ya. Döner altı euro aldım arkadaşlar.
Ya Mirandola'da dört buçuk euroymuş ya.
Hı. Vallahi biz kalbi de <laughs> kazık yiyormuş.
Öyle dedi.
<laughs> Kalbi pahalı. Ne oranın şeydi ona göre uygun.
Aa, marketler. İşte marketler aylık dört yüz, e, dört yüz euro falan harcıyor, harcarsınız ya marketlere. Bilmiyorum, biz harcıyoruz. Belki daha az da harcıyoruz bazı aylar. üç yüz elli de harcayabiliriz. Yani ne kadar çok markete gittiğinizle alakalı, bilmiyorum. Ee, faturalarda aylık iki yüz kaç demiştik? iki yüz kırk mı demiştik aylık?
Ya biz şey yaptık hanım böyle biz bir senede aynen bize geçen sene gelen faturaları topladık arkadaşlar.
Bütün faturalarımızı toplayıp böldük aya.
Hollanda'da selamlar. Burası aşırı pahalı. Evler uygun, market ve zorunlu giderler nasıl? Valla burada işte şey Sinem'de dediği gibi yani senin aldığın maaşa göre
Bak, bak Hollanda'da yedi euroya bir kahve içebilirsiniz de işte. O da o, aynen, aynen o şekilde. Yani maaşların yüksek olduğu yerde de bir kahve yedi euro oluyor yani. Mesela biz bu evi aldığımız ev sahibimiz Danimarka'ya gitmiş. Adam o kadar çok şaşırmış ki iki tane kahve içtik diyor. Kaç euro vermiş?
işte o da on euro falan öyle bir şey vermiş.
İşte on euro falan vermiş. Adam şaşırıyor yani. Çünkü burada bir euro yani kahve. <laughs>
Yani buranın da hani şeyleri maaşları da ona göre düşük yani.
Evet. İşte aşağısı daha ucuz diyorlar. Ben hiç aşağıya gitmedim. Eğer aşağıya tatile falan, eğer bu sene çok gitmek istiyorduk biraz aşağılara inmeyi ama hasta olduk hep beraber. Tayfun'un tatilinde gidemedik. Nasipse eğer gidersek oradaki fiyatları da çekeriz. Pazarlara falan gideriz mesela. Ben merak ediyorum. Bazen böyle İtalyan videoları düşüyor böyle. Sicilya'yı falan gösteriyor. Pazarları aşırı ucuz yani. Eğer öyleyse fiyatlar süper yani. Her şey bir euro falan, bir euronun altında gösteriyor pazarda.
Valla Palermo pazarı diye videolar var internette arkadaşlar, bakabilirsiniz.
Bir euroya ben geçen sene görmüştüm, hep bir euroydu pazarda her şey. Bizim burada bir euroya bir şey alamıyorsun şimdi. Biz genelde dışarı kahve içmeyi tercih etmiyoruz. Genelde hanımlar oturma yerinden mutfağa geçeriz.
Geçeriz, kahvemizi içeriz diyor hep beraber. Yani iyi yapıyorsunuz. Biz de genelde hafta içleri evde içiyoruz kahvemizi. Hafta sonları eğer dışarıdaysak dışarıda içiyoruz. Onun haricinde biz de her gün öyle dışarıda kahve içme şeyimiz yok. Bu arada pardon lafını böldüm.
Bizim şöyle söyle söyle.
Milano'da falan da cappuccino fiyatları bir kişi için üç buçuk euroydu. Yani turistik bir yerde, böyle manzaralı bir yerde.
Ben de onu söyleyecektim biraz önce unuttum işte.
Heh.
Hollanda'da e, o nerede yaşıyorsanız hani Hollanda'da belki Amsterdam'sa pahalı olabilir yani burada da yani hani büyük şehre gittim mi ben Siena'ya gitmiştim ta seneler önce iki kahveye on euro vermiştim Siena meydanda yani.
Evet. Teşekkür ederiz. Ee, isminizi bilmiyorum ama teşekkür ederiz. Size de sevgiler, iyi akşamlar. Teşekkür ederiz.
İyi akşamlar, teşekkür ederiz.
A S M R, Sopiye.
Aynen, herhalde ismi Ayşe mi hanımefendinin?
Yo değil. O, o hanımefendi de galiba videolar çekiyor. O sayfasının adı, kanalının adı.
Hı, olabilir.
Hey, çayından içebilirsin biraz.
Çok tatlı bir kadınsınız. Pozitif ve realist. Umarım sizin için her şey daha güzel olur. Vallahi çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Gel. Gelmek istiyor musun?
Efendim anneciğim.
Senin otobüsün nerede? Hadi getir oynayalım mı senin otobüs?
Uykusu geldi Ateş'in.
Uykun mu geldi?
Evet.
O zaman arkadaşlar isterseniz biz de burada bitirelim mi?
Oy, oy.
Ne diyorsun? Ne oldu?
Ayağı kaydı. Hı, bir dakika bakalım Ateş bir ne istiyormuş. Geliyorum.
Floransa'da Türk YouTuber var. Can ismini takip ediyor musunuz?
Ha, Dino, si, Dino, si.
Vallahi biz İtalya'da Türk YouTuber YouTube'da ben birkaç kere gördüm. Türk böyle birkaç kişi. Hani bizim gibi YouTube'da videolar çekenler. Biz onların hiçbirine bakmadık.
Biz Almanya'dan çok.
Yani bizim izlediğimiz birkaç ay video şeyleri var da kanallar ana. Söylemeyin boşver.
Ya söylemeyelim de yani Almanya'dan birkaç kişiyi izliyoruz.
Aynen, Almanya'dan izlediğimiz güzel böyle aileler var. Arkadaşlar biz vlog tarzı videolar izliyoruz yani. Ya da böyle gezme videoları falan.
Ben bir tane treno yapayım mı? Büyük treno.
Venedik'te çok pahalı. Vallahi Venedik aşırı pahalı aynen.
Devrim Hanım, bir euro ev durumu mantıklı mı?
Ha, onun şartlarını söyle aynen.
Vallahi şimdi onun arkadaşlar çok fazla şartı var. En basitinden nasıl bir şartı var? Şöyle anlatayım. O bir euroya sattıkları evlerin hepsi yıkık dökük oluyor. Ve o evlerde size şart sunuyorlar. Tamam, bir euroya veriyor ama sana diyor ki bu evi diyor altı ay içinde diyor restorasyonunu yapman gerekiyor diyor. Buradaki İtalya'daki evler arkadaşlar, o evler çoğunluğu tarihi ev olduğu için aynı plan projede yapman gerekiyor. Yani onun dışına çıkamıyorsun. Bu sefer de ne oluyor? Sen aynı plan projede yapman için adı neydi? Zaten baştan sene, sana restorasyon çok aşırı pahalı. Misal yüz bin euro restorasyon harcaman olacak. Belediye sana diyor ki o yüz bin euro var mı? Yani onları falan hep göstermen gerekiyor yani. Bayağı benim internette araştırdığım kadarıyla bayağı bir böyle şeyleri var. Ee, zorunlulukları var. Yani biz de çok görüyoruz yani. Sadece İtalya'da değil, Yunanistan'da da var öyle yerler. Kimi yer hatta sana para bile veriyor.
Ayrıyeten mesela Türk vatandaşıysanız vatandaşlık vermiyorlar yani ev alınca.
Yani zaten
Yani zaten Türk vatandaşı biri alamıyor. Avrupa vatandaşı olmanız gerekiyor. Bilmiyorum sesim geldi mi?
gelmiştir.
Kapalı ama mikrofonum.
Kapalı mıydı? <laughs> Bir dahaki canlı yayında haber verin gençler. Tesadüfen görmesem haberim olmazdı. Vallahi kusura bakmayın. Biz de tesadüfen yaptık.
Evet.
Zaten böyle bir planımız yoktu.
Önümüzdeki hafta pazar günü belki tekrardan yapabiliriz. Yani önümüzdeki hafta pazar günü saat Türkiye'de kaç olsun?
Bu saatte değil mi acaba?
Ee, gene belki altı, altı buçuk gibi yaparız.
Türkiye'de alt, altı buçuksa bizim burada dört buçuk oluyor.
O zaman buranın saatiyle yedide yaparsak olur mu bilmiyorum.
Türkiye'de dokuz olursa, eğer öyle uygun olursa buranın yedi, Türkiye'nin dokuzu. Ok, buonanotte a voi. Restate sempre felici, con pieno di salute. Hayırlı geceler dilerim. Biz de buradan grazie diyoruz, buonanotte diyoruz. Çok teşekkür ederiz güzel yorumunuz için.
İyi geceler.
Size de hayırlı geceler dileriz.
Size de hayırlı geceler.
Aynen, bir dahaki videoyu eğer arkadaşlar herkesin herkese uyuyorsa haftaya pazar günü kaç dedin saat?
Ha, ayrıyeten o bir euroya ev aldığın zaman altı yıl falan da orada mı yaşayacaksın?
Onun çok şartları var diyor.
beş altı yıl orada mı yaşayacaksın?
Ben sadece en basitinden söyledim. Yani cebinde restorasyon paran olman gerekiyor yani hani.
Hmm, çok geç yapmayın. Ee,
Vallahi siz saatini söyleyin.
kaç olsun?
<laughs> Pazarlık yapalım.
Yani erken saatlerde de yapabiliriz.
Saatini siz söyleyin.
Gündüz de yapabiliriz yani ama
Siz saatini söyleyin. Biz de ona göre kararlaştıralım.
erken saat olsun o zaman.
Yani herkes bir saat söylesin arkadaşlar.
Saat beş beş yaparsak yedi olur.
Ortasını bulalım.
Bizim için de değişiklik oldu ya. Güzel oldu.
Güzelmiş evet, canlı yayın da güzelmiş.
Zaten biz e, YouTube kanalını açma açarken ben size söylemiştim. Demiştim eğer bin abone olursak canlı yayın yaparız falan diye.
<laughs> Canlı yayın yapalım.
Böylelikle onu da
Tanıştık aslında. Evet değil mi?
onu da yapmış olduk.
Videolar ne kadar şey olursa olsun video oluyor sonuçta. <laughs>
Fahriye Hanım.
Saat on dokuz gibi olabilir. Yani buranın saatiyle beş o zaman.
Vallahi kime göre on dokuz? Bize göre mi, size göre mi?
Fahriye Hanım, siz Avrupa'da mı yaşıyordunuz yoksa Türkiye'de mi? Şu anda galiba Almanya'dasınız siz.
İtalya saati on dokuz, Türkiye'de yirmi bir oluyor. Ona göre arkadaşlar siz nasıl söylerseniz biz de ona uymaya çalışırız artık.
Evet. Evet.
Hı? Yok, ben bekliyorum birisi saat yazsın diye, kimse saat yazmıyor arkadaşlar, saat yazın. <laughs> Pazarlık yapacağız. Fahriye Hanım, her ülkede yaşıyorum.
Her ülkede yaşıyorum. Ya ne güzel.
Vallahi çok aslında güzel bir şey.
Medüşalam on beş diyor saat. üçte mi yani?
Vallahi on beş on dokuz ikisinin arası on yedi yapar. Ona göre <laughs> benim için fark etmez.
on beş Türk.
Türkiye'nin saati on beş, bizim saatimiz ne oluyor? üç bir oluyor. Vallahi o saatte arkadaşlar ateşin uyku saati olur mu, olmaz mı? Nasıl olur?
O zaman biz saat beş diyelim ya. Madem erken istiyorlarsa beş. Burada beş, Türkiye'de yedi yapar. Hı? Daha erken mi yapalım?
Olur.
Öğlen mi yapalım acaba? Öğlen de bilmiyorum kat- katılım olur mu acaba? Genelde akşam saatlerinde YouTube'da yoğunluk oluyor.
Fark etmez. Siz ateşe göre ayarlayın.
Siz Ateşe göre ayarlayın.
Vallahi <laughs> ateş
No, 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 no.
işimiz ateşe kaldıysa arkadaşlar işimiz <laughs> yaş yani.
No. Amore, no. Amore, no. Amore, no. Dökemezsin. No.
Vallahi o zaman artık kaçta diyorsun?
Siz çocuğunuza göre ayarlayın.
Tamam o zaman biz
Beş buçuk diyelim ya.
evet.
Beş buçuk diyelim. Ama beş buçuk da Türkiye'de akşam yemeği saati olmaz mı ya?
Valla Türkiye'nin beş buçuğu mu?
Hmm, buranın beş buçuğu.
Türkiye'nin yedi buçuğu olur. Yedi buçukta herkes yemeğini yemiş olur herhalde ya. Tam altı yapalım ya. Buranın saati arkadaşlar İtalya saati altı, Avrupa saati altı. En güzel saati siz yazın, yapın. Öğlen.
Katılım olmaz. Bence de olmaz. Akşam olsun. Çok geç yapmayalım. Beş buçuk altı gibi artık yaparız. Ha?
Akşam altı diyelim. İtalya saati altı, Türkiye saati sekiz arkadaşlar.
Altı mı diyelim?
Güzel saat.
Olur. Olur.
Pazar günü saat altı. Biz de yemeğimizi erkenden yeriz. Hazırlanırız.
Biz zaten erken yiyoruz yemeklerimizi genelde.
<laughs> Bulaşıkları birlikte yıkarız arkadaşlar. Evet. Şimdiden herkese teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Böyle bir deneme yapalım dedik.
Hmm.
Şansımıza da işte neredeyse herkes denk geldi yani. Yani yorumları sürekli aktif olan herkes denk geldi. Güzel oldu. Yani biz de mutlu olduk. Şu sohbet için teşekkürler güzel aile.
Evet, biz teşekkür ederiz katıldığınız için, izlediğiniz için.
İyi akşamlar. Herkese teşekkürler. Burada kapatalım o zaman.
Kapatalım. Hayırlı akşamlar hepinize. Teşekkür ederiz. Hayırlı geceler mi diyelim? <laughs>
Hayırlı geceler diyelim herkese. Yarın zaten malum iş günü, herkes işine gidecek. Buradan Yunanistan'a.
Teşekkür ederiz İsmet Bey. İyi akşamlar.
Aynen. Buradan işte Yunanistan'a, e, Fransa'ya, Fransa'ya, Makedonya'ya, Almanya'ya, İsviçre'ye,
Evet. İnşallah ben de. Neyse, bir dahaki videoda da ben soracağım.
Türkiye'ye,
Paris'te nerelere gidelim? Ben de Fransa'ya ben de çok gitmek istiyorum. Hatta Fransa'da ben böyle köylerinde çekilen filmlere bile bayılıyorum. Fransa'ya <laughs> bilmiyorum bir sevdam var ama.
Emily, Emily arkadaşlar.
Ee, inşallah bir gün gidersek. Vereyim mi? Al ablayı.
Evet arkadaşlar. Herkese selamlar. İyi akşamlar. Bitiriyoruz. Hadi gel bitirelim.
Tamam geleyim. Atilla gel sen de. Gel çav de hadi.
Gel Ateş gel bir dakika.
Çav diyecek mi?
Herkese çav yapalım hadi gel.
Kapatıyoruz hadi gel çav diyelim. Çav diyelim mi?
Gel.
Çav diyelim gel.
Hı.
Hadi çav.
Herkese çav yapalım mı hadi?
Çav.
Çav yap.
Çav yap.
Ciao.
Ciao.
Bir daha çav yap. Kimse duymadı.
El salla. Ciao Palla. Elini salla, görmüyorlar. Çabuk elini salla.
Böyle yap, çav yap. Çav yap, kapatıyoruz.
Hop.
Hadi kapatacağız. Çav yap.
Sen dur, ben senin avtonu getireyim, dur. Thomas tut.
Hı, gel. Gel gel gel. Oy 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 oy. Oy oy oy. Anam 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 anam. Su su su. Bak altı getiriyorum ama. Altı getiriyor. Aspetta. Ha, ha. Aa, karne hava da geldi. Oy oy. Tutamıyorsun. <laughs> Evet.
Çav.
Hadi şimdi.
Çav yaptın mı? Ama yapmadın hiç çav.
Ya, yap. Tamam, yapmıyor. Tamam.
Bahçe de yapmadı.
Evet arkadaşlar. Ateş başka bir alemde. Hadi gel hoşça kalın yapalım, bitirelim.
Evet, hoşça kalın. İyi akşamlar arkadaşlar.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Teşekkür ederiz katılan herkese.
Yarın akşam yeni video yayında arkadaşlar.
Evet.
Yarın öğlen sonu.
İsviçre'ye de selamlar, Fransa'ya da selamlar.
Yunanistan'a da selamlar.
Yunanistan'a da selamlar.
Türkiye'ye, memleketimize selamlar. Gümüşhacıköy'e selamlar.
Selamlar.
<laughs> Mersin'e selamlar.
Teşekkür, teşekkür ederiz katılan herkese.
Bayburt'a.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar arkadaşlar.